Evet. Serhat kardeşim.
Bu ne abi?
Bu pasta sana. Mum.
Vedalaşıyor mu? Ne yapıyor? Hani gönderiyoruz buraya. Hayırdır abi?
Mumumuz kalmamış. Maytap istediği onu koymayı unutmuş adam.
Ya bu ne abi? Alttaki ne?
Alttaki, evet şöyle yapalım. Bunu üflemiş gibi yapsan.
Abi bir mum takaydık ona ya. <laughs> Aa şey değil mi bu? Sarı basın.
Evet.
Abi vallahi çok sağ ol ya. Allah devletimizden sonra senden razı olsun. Öyle mi diyelim, ne diyelim? O zaman bir hayırlı olsun diyerek şöyle bir tokalaşalım değil mi abi?
Evet. Evet. Hayırlı olsun diyelim bari.
Abi. Allah nice nice yıllara çalışmaya nasip etsin diyelim o zaman.
Evet. Şöyle.
Şöyle bir poz da verelim mi eşiyle beraber?
Tabii tabii poz da verelim.
Bu nasıl açılıyor ben hiç bilmiyorum abi. Yabancısın sen aç ya.
<laughs> Bu ilk herhalde değil mi?
Yani.
İlk aldı.
Daha önce almadık.
Evet. Şöyle çekelim.
Şunu çıkarıp öyle koyalım. Ondan sonra da öyle poz verelim abi, değil mi? Çekiyor musun abi?
Evet.
Video mu alıyorsun? Şöyle. Bunu ben yiyeceğim.
Tabii onu sen yiyeceksin galiba.
Yeniyor değil mi bu? Karton falan değil değil mi bu?
Evet. Evet. Pasta kesen basın kartı alıp da sen varsın.
Aa, ilklerin adamıyız yani.
Aa, hakikaten ilklerin adamı oldum. Evet. Çok itinalı kesiyorsun gibi geldi bana.
Çok daha itinalı keserim. Bu daha hiçbir şey. <laughs> Ama Süleyman yok ya. Benim pastamdan o da yesin ya.
Evet, ayıralım ona ya.
Neyse ben ona alırım ekstra bir pasta. Ona bütün alırım, komple hepsini yesin. <laughs> Süleyman benim adamım ya. Bir de şuradan alayım.
Bıçak kesmiyor ya. Tek şey yapmadık ya.
Abi pasta kaliteli abi, ondan kesmiyor yani.
Ondan mı?
Tabii tabii.
Bıçak kesmiyor diye bir şey yapacaktık, yapamadık.
Pasta kaliteli, ona yapacak bir şey yok. Ah, vallahi on numara yaptım abi.
Tamam, o zaman çaylar da senden.
Ne kestim be, yemin ederim.
Evet.
Oldu vallahi şimdi. Güzel bir temizliğimizi de yapalım.
Duygu düşüncelerini alalım Serhat kardeşim.
2013 yılında Denizli'de başladığım gazetecilik macerama yaklaşık 11-12 yılı doldurmak üzereyim. Sarı basın kartı kıymetli bir şey tabii ki, yani devletimizin bize sunduğu kolaylıklar da sağladığı bir basın kartımız da kıymetli bir şey. İlk oldu, güzel oldu, heyecanlıyım. İnşallah 11 değil, 21 değil, 31, 41, 51. yıllara diyeyim. Allah herkese Denizli basın camiasında, Türk basın camiasında sağlıkla, huzurla, keyifle çalışmayı nasip etsin diyorum abi.
51 olunca sen kaç yaşında oluyorsun?
Muhtemelen ölmüş oluyorum abi ya. <laughs> Öyle diyeyim.
<laughs>
Ama yani işin şakası bir yana Bütün arkadaşlarımız dirayetle çalışmaya devam ediyor basın camiasında. Tabii sıkıntılar, sorunlar da var. Ama onların da çözülebileceğini zaten inanıyoruz. Emek veren, fikir üreten gazeteciler artması dileğiyle, camianın da genişlemesi, büyümesi ve Denizli basınının daha iyi yerlere gelmesi dileğiyle diyorum abi. Herkese teşekkür ediyorum.
Evet. Hep program yaparken seni izliyorduk. Şimdi kendi duygu ve düşüncelerini anlatıyorsun. İkisi arasındaki fark nasıl bir şey bir anlatabilir misin?
Yani başkalarıyla alakalı konuşmak kolay olur. Hani onu çekiştirirsin, yerersin, iyi konuşursun, kötü konuşursun ama insan kendini çok eleştirmez açıkçası.
Evet.
Ben kendini de eleştirebilen adamlardan biriyim aslında yerine göre ama iyi şeyler söylemek insanın kendisine başkaları tarafından kötü <laughs> algılanabiliyor. Ama her şeye rağmen ben Denizli basının içerisinde her zaman farklı işler yapmaya çalışan bir adam oldum. Kimileri o farkları gördü, kimileri görmedi ama ben o kafayla çalışmaya devam edeceğim. En azından beni okuyan, beni izleyen, beni talep eden, beni takip eden okurlara da o farklılığı sunmaya devam edeceğimi buradan söyleyebilirim abi.
Evet, son bir şekilde şöyle bir kutuyu açar bir bakarsan. Burada İletişim Başkanlığı'na da bir mesaj göndermek istersen tabii alabiliriz.
İletişim Başkanlığımız her zaman bizim destekçimiz oldu. Sıkıntılarımızda, sorunlarımızda başvurabileceğimiz yegane merci oldu bizim için. Bundan sonra da aynı şeyle, önemli bizi desteklemeye devam edecekler. Biz varız, onlar var, Türkiye var, Denizli basını var, Türk basını var. Bundan böyle de dediğim gibi Denizli basın çalışanları olarak aynı dirayetle çalışmaya devam edeceğiz. Aynı önemli işimize kıymet vermeye devam edeceğiz. Onlar da bizim arkamızda durduğu sürece bu çark böyle dönmeye devam edecek.